Oo Neriman abla, ne haber ya?
İyilik haytalar, sizden ne haber?
Abla çoktandır börektir, çörektir getirmiyorsun.
Çok beklersiniz aç köpekler.
Abla ne var o kapta?
Yemek var, ne olacak?
Abla Mahmut abi arıyorsan burada.
Zıkkımın kökünü yesin. Boyu posu devrilsin inşallah.
Abla o yemekler nereye gidiyor? Başka bir hayranın falan mı var?
Hoşt köpek. Namusumla para kazanıyorum ben. Evlere siparişle yemek yapıyorum. Çalışanlar, misafir neyin olanlar arıyor. Ben de yapıyorum işte.
Oo iyiymiş. Parası da iyi mi abla?
Allah'a bin şükür.
Vergisi de algısı da yok.
Sana ne lan vergisinden? Maliye ihbar mı edeceksin? Deliyorsun.
Hadi abi açsana.
Alo, Yaren. Kızım, ara şu Osman da gelsin, bir konuşacaklarım var onunla.
Hah Osman, ben de seni arayacaktım.
Bir öpseydim önce yarenim ya.
Osman bırak ya, babam bekliyor. Seninle konuşacakları varmış işte.
Aa anladım. Ben sıramı savdım, benim yerime babam öpecek diyorsun yani ha? Yemezler.
Dalga geçme Osman, seninle konuşacakları varmış babamın.
Olmaz kızım. Ya, hatırlamıyor musun yani? En son balıkçı muhabbetinden sonra senin baban ateşkesi bozdu yani. Ayrıca senin babanda kaç tane tüfek var ya Allah aşkına? Ha? Bekçi Hamdi topla topla bitiremedi bir türlü.
Ya öyle değil. Çok sakin, seninle konuşacakları varmış sadece. Hem seni vuracak olsa namluyu çoktan kafana dayamıştı biliyorsun. Seni vurmak için ayağına çağırmaz.
Doğru. Yani ya kafama ya kafama.
Osman ne olur git bak, ne olur yalvarırım Osman. Osman ölümü gör Osman.
Şişt. O nasıl laf kız öyle? Ağzından yel alsın yani. Ölüm ölüm öyle katma onları.
Gidecek mi?
Gitmem mi? Sen bana de ki Osman dar ağacına git. Gözümü kırparsam namussuzum yani. Ver bakayım bir yanak. O. Ne bakıyorsun lan? Dönsene arkanı. Dönsene oğlum. Allah.
Bitti mi?
Bitti. Allah Allah, modele bak. Kızım senin baban bunu mu koydu bekçi olarak başına ya?
Osman hadi saçmalama, hadi git, babam bekliyor ya.
Tamam. Gidiyorum. Gidiyorum. Bütün aşklar üzerimde şekli yani.
Osman abi, Memo ne yapıyor?
Elinin körünü yapıyor. Ne yapsın, piyano dersine başlamış.
Ne? Piyano mu?
Ha. Üzerime kusaydın.
<laughs> Yanlışlıkla oldu vallahi.
Yok bir de bilerek olsaydı. Bilerek döveceğim lan seni.
Osman bırak çocuğu. Hadi hadi babam bekliyor Osman hadi. Hadi.
Hayrola Osman? Ne dolanıp duruyorsun?
Vallahi hayır mı şer mi ben de bilemedim yani de. İşte bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete işte.
Ne oldu gene?
Mahmut beni çağırmış da konuşmaya.
İyi işte git. Ne bekliyorsun?
Da işte yani en son münasebetimiz biraz nahoş geçmişti de kendisiyle.
Ha. <laughs> Hani şu <laughs> balıkçı hikayesi.
Yani şimdi biliyorsun Mahmut çok konuşkan bir tip değil yani. Yani derdini daha ziyade böyle topla, tüfekle ifade etmeyi seviyor. Yani ama şimdi bundan da bende bir tane var yani, birkaç tane olsa canım feda da bir tane var, o da bana lazım yani.
Osman!
Vallahi orada. Ne diyor?
Gel diyor. Osman, adam seni çağırıyor oğlum, gitsene.
Ya tamam da yani o el sallaması bana biraz manidar geldi de.
Tövbe tövbe.
Hocam sen bir konuşsana ya. Senden çekinir, sor bakalım bir topu mopu tüfeği müfeği var mıymış?
Hadi Osman, hadi yürü, uzatma.
Lan oğlum geçsene içeri.
Tamam tamam. Ama ben önlemimi alayım da. Yani arkayı sağlam almak lazım malum.
Gel gel, tüfek yok, bir şey yapmayacak. Ulan amma da tırsmış mı be? Kolay mı oğlum? Korkut.
Bak bu elimdeki öyle sıradan bir bez gibi görünebilir ama bu küresel evrenimizde barışın sembolü olan bir bezdir yani.
Ha kes! At lan o zırva yerinden. Geç içeri, konuşacaklarım var.
Millet, Osman'ı nasıl bilirdiniz? Gömün anasını satayım.
Şimdi kulaklarını iyi aç, beni dinle.
Tamam. Gözümü kulağımı her bir yanlarımı açtım, dinliyorum Mahmut abi.
Bu Neriman karısı yemek işine girmiş.
Biliyorum. Gönderiyordu ya sana da böyle kol börekleri, oturtmalar falan.
Lan kes, onu demiyorum oğlum. Dışarıya yemek yapıyormuş.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Olmasın Osman, olmasın. Bu karının hiçbir işi hayırlı olmasın.
Olmasın o zaman. Sen madem öyle istiyorsun. Allah bela ölsün gitsin geber. Zaten hiç sevmem ben onu. Dedikoducu.
Lan oğlum kes lan. Ben seni buraya Neriman'ın dedikodusunu yapmaya çağırmadım lan.
Tahmin etmiştim zaten. Sen beni buraya vurmak için çağırdın da önden bir oturup böyle konuşturup beni alıştırıyorsun.
Oğlum zevzekliği kes lan. Kulaklarını aç, beni iyice dinle diyorum sana.
Tamam. Buyur emret. Dinliyorum Mahmut abi.
Şimdi iyi dinle bak. Ben bu işi araştırdım. Bu işte çok güzel para var.
Diyorsun.
He. Ne yapıyorsun? Evde yapıyorsun, dışarıda satıyorsun. Elden satıyorsun. Ne oluyor? Para tıyıp cebe giriyor.
İyiymiş ya.
He, sen yapacaksın bu işi.
Ben mi?
He, sen.
Ben nasıl yapayım ya? Ya biliyorsun işte ben daha önce pilav işine girdim de yani beceremedik, aldık boyumuzun ölçüsünü yani.
Gece kulüplerin önünde takılmayacaksın oğlum. Öyle belalı yerlerde.
Oğlum mu?
Oğlum dedim bana. Sen bana oğlum dedikten sonra emret benden ne istersen yaparım ya. Ver o elini öpeceğim.
Ya bırak.
Vallahi öpeceğim.
Bıraksana oğlum ya.
Ama yine dedi. Duydunuz mu? Bana oğlum dedi ya. Babam.
Lan öyle heveslenme lan. Lafın gelişi söyledim sana.
Olsun. Lafın gelişi de olsa insan böyle bir mutlanıyor yani, mutlu oluyor.
Şimdi dinle bak. Evde bu işi yapacak bir sürü kadın var. Anladın mı? Nursine var. Melek var. Yaren de gelirse yardım eder. He?
Olur mu diyorsun yani?
Olur. Olacak bu iş Osman. O Neriman denen karıyı ben bu piyasadan sileceğim. Anladın mı? O karı bu piyasadan silinecek.
Silelim. Ama yani şeyi ben anlamadım yani. Peki bu yemekleri kim dağıtacak yani?
Ben yapacağım Osman.
E tamam yani madem sen dağıtacaksın niye o kadar uzatıyorsun ki lafı, kestirmeden söyle gitsin.
Lan saçmalama lan. Karılar evde yemek yapacak, Mahmut da gidip dağıtacak öyle mi? Sen ne yapacaksın? Yalı kazığı gibi ayakta mı dikileceksin ha?
Hayır yok Mahmut Baba, ben şey açıdan söyledim yani. Hani ben sevk, idare, organizasyon açısından böyle tam biçilmiş kaftan olduğumdan yani. O açıdan ben...
Bak bak Osman, seni bu kahvenin içinde organize döverim ha.
Hiç gerek yok. Tamam ben, mesaj alındı. Tamam o iş bende yani.
Hey şimdi o zaman bak, hemen git ilan milan ne varsa bastır. Her yere yapıştır tamam mı? Hadi bu işe hemen başlayalım. Hadi yaylan.
Mahmut Baba bu arada beni vurmadığın için teşekkür ederim yani.
Osman, erken sevinme.
Doğru. Tamam. Geç olsun da güç olmasın. Tamam anladım. Anladım. Tamam. O zaman müsaadenle ben bir çay içeyim de hazır gelmişken. Yaptıracağım yani onun çok da hani acelesi yok zaten.
Hey hadi sallanma.
Şişt, bir çay versene bana. Mahmut Baba'dan. Alo. Memo neredesin aslan? Tamam kaybolma bir yere, seninle işimiz var ha. Hadi.